Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşının kuyusunu kaz oynuyoruz. Kazacağız arkadaşımızın kuyusunu. Sen nasıl kazıyorsun?
<laughs> Çok güzel kazıyorum.
Arkadaşlar ben Kaan tanımdım. Oğlum yanında arkadaş mı getirdim? Ben sana arkadaş getirmeyeceksin mi?
Olsan gel bak, arkadaşım var burada bak. Bak bu.
Oo kız mı bu ya?
Hı hı.
Aşkım. <laughs> Direkt aşkım diye başlıyor kız.
<laughs>
Aşkım arkadaş olalım mı? Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın kuyusunu kaz başlamak üzere. Kit olarak ne aldım ben?
Aa, kit almayı unuttum Oğuzhan.
Ya. Yanlış kit aldım. Ben de aynı şeyi yaşadım.
Hadi başladı.
İşte akıl yaşta değil baştadır abi. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle vurdukça arkadaşımızın kuyusunu kazabiliyoruz. Bunları toplayacağız. Yere vurdukça kartopu kazanıyoruz. Ondan dolayı biraz daha fazla kazanayım. Bu arada gitarist ilk ölenlerde.
Allah'ım yarabbim ya.
Abi ilk ölenlerden.
Oğuzhan, millet arkadaşının kuyusunu kazar, ben kendi kuyumu kazıp öldüm.
İşte yetenek yaşta değil başta.
Oğuz, adam sana saldırıyor.
Ya saldırsın istediği kadar. Bu oyunda hem kaçıp arkadaşlar hem de parkur tamamlarken adam öldürmek çok önemli bir şey.
<laughs> O nasıl ya?
Yani herkesin yapamayacağı bir şey.
Önünde şey var bak, delikler var, dikkat et.
Hop. Ve arkadaşlar bekledikçe de şey oluyor. Biliyorsunuz.
Oğuz ben Oğuz ah, az daha düşüyordun ha sen de.
Dur sakin. Tamam fark ettim. Oh, heyecanlandım.
Aa, bence şu şey evin üstüne çık diyeceğim de çıkamazsın. Neden? Çünkü şeyin yok. Balta kitin yok değil mi?
Balta kitim olaydı. Oh.
Abi bence çok hareket etme bu dakikadan sonra. Uzaktan millete şey salla.
Abi öyle bir imkanım olsa yapacağım, merak etme. Arkadaşlar adamın olduğu bölgeye doğru kar toplarını yolladım ama düş lan aşağı. Lan lan!
Çok çok kötü düştün.
Çok kötü burnumu vurdum düşerken, biliyor musun orada?
<laughs>
Komik mi lan bu? Komik mi oğlum?
Çok güldüm abi.
Lan boynumu kırdım. <laughs>
<laughs> Oğuzhan ya.
Yayında ölen adam.
Allah'ım yarabbim.
Bizde ambulans da yok. Şey yani. Çok kötü olur. Direkt ölürüz biz.
<laughs> Ozan kimse kaldırmaz. Yayında böyle kalmışız.
<laughs> Evde bu hareketleri denemeyin diye başlık geliyor burada abi. <laughs> Dikkat edin, belinizi kırabilirsin.
Bu arada
Arkadaşlar yanlış kiti aldığım için, yemin ediyorum yanlış kiti aldığım için bak. Kur'an çarpsın, yanlış kiti almasam ben birinciyim ya.
hadi bir dahaki o zaman birinci ol bakayım.
Oğlum öyle mi diyoruz biz? Bu el birinci olurdum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar son 3'e kalan... Oha tekte nasıl girdim öyle? Tekte tutturdum deli. Kendimi şey gibi hissediyorum.
Ne?
Tekte tuttuğum tuvalet kağıdı.
<laughs>
<laughs> Genelde ben tuvalet kağıdını tekte tutturamıyorum da. <laughs> Evet arkadaşlar geriye kalan son iki arkadaşımız var. Baskı kursana kardeşim.
Bak adam orada Yiğido gibi bekliyor. Ha.
<laughs> Yiğit gibi bekliyor.
O altını kazdı. Oo, süper bir hareket Frances'ten geliyor ve Frances 3 puanlık basket atıyor.
Evet. Arkadaşının kuyusunu çok güzel kazdı.
Evet, helal olsun Frankis. Kaan, ben de senin kuyunu kazdım, unutma. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Ve bayağıdır bekledik eleman gelsin diye. Niye bugün böyle Kaan?
Sorma ya kardeşim.
Lan bana kim vuruyor? Lan aa, örümcek var normal.
Vallahi ama.
Evet. Vallahi normal örümcek. Ana bu ne ya?
Oğuz. En aşağıdaki lava düştüm abi.
Abi onu boş verdi. Nasıl en aşağıdaki lava düştü? Nasıl bir yetenek o işi o?
<laughs>
Lan lav var her yerde.
Abi bence tam arkadaşının kuyusunu kaz olmuş.
Arkadaşlar adamın kıyısını...
<laughs> Adamı çok güzel düşürdüm.
<laughs> Bir değil iki değil lan.
Oğuz bir kişi kaldı.
Arkadaşlar nerede o adam abi, yerini biliyor musun?
Bakayım. Üst katta mı acaba? Evet üst katta. Oğuz güzel savaşıyorsun hadi.
Dur inandık şu an.
Haydi bro haydi başarabilirsin. Anam geldi yanına. Aa!
Ah ikinci olduk ah. Canım azdı arkadaşlar, gördünüz zaten. Bir sürü adamla kapıştım, bir de örümcek vardı.
Aynen.
Ama güzel bir derece ikinci olmak. Bakalım üçüncü turumuzda neler olacak? Hiçbir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik. Üçüncü turumuza yanlış kitle başladım. Yine. Hadi hayırlısı. Düş lan aşağı. Lan. Hop az kalsın iniyordum ha. Evet şöyle yavaş yavaş hareket edersek belki birinciliğe doğru koşarız. Ama herkes balta kit almış. Ben gitmişim şey almışım. Uzaktan savaşma kiti. Bu insanı çok... Oo, dur vurma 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 abi. Aha çıktım. Vura vura çıkarttı beni.
Oğuzhan seni arkadan yardım ettim biliyor musun?
Abi bana düz vuruyorlar da ölmüyor. Ne akılsa. Hangi akla hizmet ediyorsun sen? Bana vurmayacaksın. Nupi. Bana vurmayacaksın Nupi. Ya adam gelmiş bana vuruyor. Yere vuracaksın lan. Yere vursa düşürecek 50 defa, biliyor musun?
Oğuz bu sefer senden güzel bir derece bekliyorum kardeşim.
Abi sen düştün mü?
Yo.
İşte bende balta kiti olsa sadece kaçarak oynuyorum. Dikkat et bro.
<laughs> Aynen ben de kaçarak oynuyorum.
Çıkabiliyorsan yukarı çık.
Balta kiti yok bende. Ben sanıyordum ki balta kitini bir kere almamız yeterli. Her el almak gerekiyormuş.
Evet, her el almak gerekiyor abi. Lan hop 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 lan. Abi canım gitmiyor biliyor musun?
Oğuz,
<laughs> Ya abi şaka mısınız? Yürüyün gidin lan.
Oğuzhan balta kitini alan patır kütür vuruyor bro.
Abi vuruyor da canım gitmiyor biliyor musun? Sorun o.
Oh eyvallah. Hop lan lan çık. Buna dikkat et.
Ediyorum kardeşim, sen de.
Adamlar bize taktı biliyor musun kafayı?
Evet evet, bize taktılar resmen, bizi düşürmeye çalışıyorlar. Oğuz güzelce kaçsana bunu.
Lan delikten düştüm. <laughs>
Ah be.
Delikten düştüm. Hayır, delikten düşmek istemiyordum. Arkadaşlar bu adamlar kendini bir şey zannediyor ya. Bir dahaki tur ben bir balta kitiyle girerim. Abi arkanda bir tanesi var, dikkat et.
Var değil mi? Biliyorum ya. Takip ediyor beni.
Bir tanesi önüne geçti. Bunlar galiba kankalar hepsi.
Olabilir evet. Evet, olma ihtimali var.
Bak sana vurarak öldürmeye çalışıyor. Hangi akla hizmetse.
Vurarak ölmüyorum işte, zorlama.
Yok ölmüyorsun. Saçma olan yan bu.
Yani
Altına vursa öleceksin ama <laughs> üstüne vurunca ölmüyor.
sadece işte zorluyor beni. Ah be, düştüm ya.
Gördüm, delikten düşüşünü gördüm.
<laughs>
Çok güzel delikten düştün. Arkadaşlar geriye kaldı 3 kişi. Bunlar ne yapacak? Bunlar kankalar galiba. Ha, birbirlerine vuruyorlarmış. Dur, bunlar kanka değil. Bunlar kötü kanka. Ha, kötü kankalar. Ha, adam.
Aa salağın biri gitti. Aa salağın ikincisi de gitti.
Sen Sandu kazandı arkadaşlar.
Salaklar.
Sandu.
Beni düşürdüler.
Bro çok kızdın ama adamlara. Çok kızdın.
Sen bir de bana sor bakalım.
Ben gittim kit alamadım ya, ondan oldu ya bunlar. Hep kit alamadığım için. Evet arkadaşlar geldik günümüzün son eline, son turuna. Artık işin ciddiye bindiği kısımlara geldik yani kısacası. Şöyle evin çatısına doğru... Lan çıkamadım yemin ediyorum.
Oğuz ben çıktım.
Ben çıkamadım işte, sorun sende değil bende.
Çatıya gelsene. Çatıya gel bro.
Bro! Neredesin?
Arkadayım, gel gel. Bir kere daha zıplaman lazım.
Ya da şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Oğuz Oğuz arkanda adam var.
<laughs> Lan deli. Ya bu Sadu bana taktı. Sadu oğlum sen. Salak mısın sen? <laughs> Aşağı düştü.
Düştü mü? Ölmedi ama değil mi? Bir daha çıkıyoruz.
Yok ölmedi. Çıkamaz ya.
Oğuz gitme gitme, gel bekleyelim biz burada.
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
Gelsene. Saklanalım.
Abi ne yapıyorsun sen burada?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ben de bizi görmüyorlar ha. Bak bak bir gel.
Bırak birbirlerini öldürsünler.
Birbirlerinin derdine daldılar yemin ediyorum.
Birbirlerini öldürüyorlar değil mi şimdi?
Evet.
Bırak bırak, sona kalırız. Son iki de savaşırız.
Dur yine geleyim de. Oo bir kişi daha git, bir kişi daha git.
Olsan bir şeyler kırman lazım. Bak canın gidiyor.
Evet düşür. Aynen aynen ya. Çatının üstünü kır hacı.
Ha birkaç tane kır yeter.
Ay, çok hızlı da acıkıyoruz ya. Görüyor musun adamları?
Yok kardeşim.
Handaşlar adamların yerini arıyorum şu anda.
Olsan bir kişi kalmış ya.
Aa, öyle mi? Gel öldürelim ikimiz birlikte.
Bak bak şurada. Hem de elinde kiti yok.
Aa,
Hazır mısın inmeye?
Dikkatliyin. Dikkatliyim bak. Uyarıyorum seni.
İndim. Nerede bu adam?
Oy kıyamam sana.
Oğuz vuruyor bana.
Bro hadi. Yere vur yere.
Gel. Zor kurtardım paçayı.
Sen benim abime nasıl zor kurtartırsın sen benim abimi. <laughs> Şimdi abi ben onu gebertmeye gidiyorum. Sen burada kal.
Sen öldüremezsin, dur yardım edeyim.
Niye ben öldüremiyorum lan? Bak şimdi arkadan sessiz. <laughs>
Ne oldu ya?
Arkadaşlar arkadan sessizce gidip vurdum kafasını.
Öldürdün mü?
<laughs> Abi öldürdüm tabii ki.
Abi birebir mi kaldık?
Abi bu böyle bitmemeli. Dur bu böyle bitmemeli.
Ne yapıyoruz?
Gel şurada yürüyek ya boş boş.
<laughs>
Abi hopla hopla.
Hoppa hoppa.
Hopla yürek çekirge.
<laughs>
Ağaç kır da şey canın da olsun. Hopla yürek. Arkadaşlar. <laughs> Vallahi komik oldu ya. Kan hazır.
Oğuzhan canını doldurdun mu? Önce bir canını doldur.
Doldurdum. Sen doldurdun mu? Full mü canın? Başlasın artık.
Hazır mısın? Dur full cana geleyim. Benim canım full değil şu an.
Oğlum zaten tek hamlede ölüyoruz ya. Hadi oğlum hadi.
Hazır mısın Oğuzhan?
Evet.
Geliyorum.
Gel.
Haydi. Haydi hop beraber.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Ne güzel savaşacaktık ya.
Buna ben trollemek derim arkadaşlar. <laughs> Boşu boşuna canını fulluyor.
Allah ya.
Oğlum zaten sen bu oyunda hiç birinci olamıyorsun. Dedim gariban birinci olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kaan'ın kanalına destek verin. Lan ne oldu sana?
Hiç birinci olamıyor muyum?
Olamıyor, boş verin arkadaşlar.
Hiç, <laughs> hiç birinci olamıyor muyum?
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Olamıyorsun. <laughs> Abi oldun mu bu oyunda? Come on.
Ben şurada ağlayacağım.
Nereye gidiyorsun ağlamaya?
Arkaya gidiyorum ağlamaya.
Dur gitme. <laughs> Abi gidiyormuşsun gibi. Dur gitme, geri gel. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Gitaristin kanalına lütfen destek vermeyi unutmayın ve takipte kalmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.